Merhabalar, hoş geldiniz. Falın Fısıltısı kanalına hoş geldiniz sevgili Aslan Burcu. Eğer güneşiniz, ayınız ya da yükselen burcunuz Aslan ise doğru kanaldasınız. 18 Ağustos haftası için bu videoyu çekiyorum ve size özel yorumlayacağım sevgili Aslan. Dileğiniz en kısa süre içerisinde gerçekleşir umarım. Evet sevgili Aslan Burcu, dilerseniz Hype özelliği de aktif. Bu videoyu beğenerek Hype özelliğini aktif edebilir ve puanlayabilirsiniz videomu. Tamamen ücretsizdir. Videomun öne çıkmasını, kanalımın duyulmasını sağlayacaktır. Sevgili Aslan Burcu bu özellik. Dilerseniz ruhunuza dokunursam bu enerjiyi kabul etmek için abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı, kalp atmayı unutmayın değerli dostlar. Dileğin en kısa süre içerisinde gerçekleşir inşallah diyerek, niyetiniz niyetim olsun diyerek çeviriyorum. İnşallah ruhunuza dokunurum. Evet. Sizler de görün lütfen. Evet sevgili Aslan Burcu. Gitmek istediğiniz uzak bir yer çıkmış burada. Tatil amaçlı mı gideceksiniz, yerleşmek amaçlı mı, yaşamak amaçlı mı, evlilik belki de. Ama uzak bir yer burası. Başka bir ülke gibi sevgili Aslan Burcu. Oraya gitmek için böyle bir paraya ihtiyacınız var gibi. Maddi sıkıntılar mı yaşıyorsunuz sevgili Aslan Burcu? O parayı bulacaksınız bu hafta. Bir yardım geliyor size sevgili Aslan. Bir de küslük bitiyor. Aynı masada oturuyorsunuz. Bu küs olduğunuz kişilerle ayrı, yollarınız ayrı düşmüş ya da ayrıldınız mı sevgili Aslan Burcu? Bu hafta bir aynı masada oturma, görüşme şansını elde ediyor gibisiniz. Bir buluşma gerçekleşiyor. Bu güzel bir buluşma olacak sizin için. Güzel bir başlangıç oluyor gibi. Bir beyefendi de sizin önünüzdeki o seti kaldırıyor. Çok büyük bir destek var size sevgili Aslan Burcu.
Bu kaçırmış olduğunuz bir kısmetiniz size gümüş bir tepside sunuluyor. Belki de daha önce hayır dediniz bu teklife ama bu hafta artık bu teklifi bu beyefendi sayesinde kaçırmıyorsunuz ve kabul ediyorsunuz. Sevgili Aslan Burcu, iyi ki de ediyorsunuz. Yurt dışı ile alakalı yine. Ya da yurt dışında yaşayan birisi var görmek istediğiniz, özlem duyduğunuz. Belki o kişi de gelebilir ya da o kişinin yanına mı gideceksiniz, onunla mı görüşeceksiniz? Ama bir buluşma, bir kavuşma, uzun zamandır görüşmediğiniz bu insanla görüşme şansını elde ediyor gibisin. Bir ışık çıkmış ama bu ışık, ışığın geçmiş yaralarına merhem oluyor aslında. Bir çekiç var ama elinde. Yani güçlü durman gereken bir konu gibi. Karşısında, kimlerin karşısında dayanıklı gözükmek istiyorsun? Kimlere karşı durmak istiyorsan bu hafta o cesareti kendinde buluyorsun. Hayal ettiğin, belki de uzun zamandır yapmak istediğin bir ortaklık mı var? Ortak bir iş mi yapmayı düşünüyorsun sevgili Aslan Burcu? Bu ortağı buluyorsunuz bu hafta. Sizinle bu ortaklığı işte güveneceğiniz, beraber yürüyeceğiniz bu kişiyle bu hafta bir imza atılıyor artık. İmzalar atılıyor. Bu hayalini kurduğunuz, uzun zamandır yapmak istediğiniz işi yapma şansını elde ediyorsunuz. Bir hanımefendi çıkmış bu kişi. Anneniz mi sevgili Aslan Burcu? Bir ikna etme durum var onu. Yani hastane fobisi var, sağlığıyla ilgili şüpheleriniz var, korkularınız var, annenizle ilgili kaybetme korkusu mu var? Onu ikna edip harekete geçiriyorsunuz bu hafta. Bir check-up'tan mı geçecek bu hanımefendi? İnşallah güzel sonuçlar da alacak. İyi ki de dinlemişim diyecek aslında size sevgili Aslan Burcu. Bir de erkek kardeşinizle ilgili sevgili Aslan Burcu, erkek kardeşiniz var mı? Onun eşiyle ilgili ya da partneriyle ilgili bir problemi var gibi. Beyefendi çıkmış burada. İlişkisiyle ilgili sıkıntılar yaşıyor. Size anlatacak ya da siz bir şekilde bunu duyacaksınız ve ona yardım edeceksiniz. Yani tekrar bir araya getiriyorsunuz bu kişileri. İki kişiyi tekrar uzlaştırıyor gibisiniz. Barışmalarını sağlıyor gibisiniz.
Arkadaş çevren sürekli değişiyor. Sevgili Aslan Burcu bu hafta ya da çevremi değiştireceksiniz, arkadaşlarınızı mı değiştireceksiniz ya da farklı bir çevreye mi gireceksiniz? Böyle bir grubun içerisindesiniz, farklı bir grubun içerisindesiniz ama bu grup size iyi geliyor ama bir beyefendiye dikkat lütfen. Bu beyefendi maddi konularla ilgili sizi kandırmasın. Anlattıkları şeyler hayal ürünü gibi. Verdiği tavsiyeler de sizi yanıltıyor gibi. Özellikle maddi konularla ilgili bir borç isteyebilir bu beyefendi sizde, aman dikkat. O ya da Ö harfi var bu kişinin isminde ya da soy isminde, aldığı parayı size vermeyebilir, ödemeyebilir. Çevrenizde dolaşıyor bu kişi. Size geçmişte bir düşmanlık yapan bir hanımefendi var. Ama eşinizin ailesinden bu kişi sevgili Aslan Burcu. Bu kişi siz biliyorsunuz zaten, tahmin edebiliyorsunuz. O yaraları sarıyorsunuz artık. Bu hanımefendi artık telafi edecek yaptığı hataları. Eşinizle aranızda problemler yaşanmasına neden olmuş gibi bu hanımefendi. Açtığı yaraları kapatıyor artık. Aşk hayatınızda da bir geri dönen kişi var. Sevgili Aslan Burcu, bu dönen kişi çok pişman. Bir geri dönüş var. Tabii ki tercih sizin sevgili Aslan. Teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için efendim. Dilerseniz katıl üyesi olabilirsiniz. Dilerseniz süper teşekkür satın alabilirsiniz. Kanalıma maddi destek sağlamak için her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Dilerseniz buradan da beni takip edebilirsiniz. Ani bir gelişme var. Hayatınızda ani bir gelişme yaşanacak. Farklı bir yöne gireceksiniz. Bu gelişme sonrasında hızlı bir başlangıç yapacaksın sevgili Aslan Burcu. Bu hafta özellikle işle ilgili, iş yerinizle ilgili bir değişim zorunlu olabilir. Ama çok daha sizi iyileştirecek bir yerde, daha iyi gelecek bir iş bulma imkanı taşıyabilirsiniz. Üzülmeyin lütfen. İşinizle ilgili sıkıntılar yaşıyorsanız.
Yıkım bazen yeniden doğuşun ilk adımıdır aslında sizin için. Yeniden aslında başlayacaksınız. İlk adımları atacaksınız bu hafta ama maddi risklerden lütfen kaçının. Bu mesajı veriyor kartlar size. Paranızı koruyun sevgili Aslan Burcu. Parayla ilgili tavsiye aldığınız kişilere de bu hafta lütfen dikkat edin. Yeni bir başlangıç enerjisiyle dolu bir hafta sizi bekliyor. Hayatınızda ani bir bitiş, ani bir başlangıç yaşanabilir diyor kartlar. Evet, çok teşekkür ediyorum efendim. Beni dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için sağlıcakla kalın. Enerjinize sahip çıkın efendim. Hoşça kalın.